Merhaba, benim adım İsmail, İsmail Hacet. Ee, ÖZTEK Tekstil firmasında yurt dışı satış görevlisi olarak çalışmaktayım. Ee, biz firma olarak Türk ordusunun halihazırda üzerine giydiği tüm ürünlerin e, tasarım ve e, dikimiyle uğraşıyoruz. Bunun dışında emniyet grubunun da ürünlerinde destek veriyoruz.
Başka çalıştığımız?
Ee, bunun dışında yapmış olduğumuz balistik yeleklerimiz, balistik plakalarımız da mevcut. Amerikan standartına göre, N I S standartına göre üretimler yapıyoruz. Yine Türk ordusuna, NATO üyesi ülkelere satışlarımız var. Bunun dışında multispektral kamuflaj netlerimiz var. Belki arkada görebilirsiniz. Bunlar da termal kameraya yakalanmayan, radara karşı koruma sağlayan özel ürünlerdir. Bunu tüm dünyada yapabilen sayılı firmalar mevcut.
Evet, şey geldi aklıma, kendir kenevirden yapılan yelekler. Cumhurbaşkanına sunmuştular. Çok hafif oluyormuş.
Ya şimdi şöyle, teknik tekstil çok ayrı bir yere geldi. Hani bu Sarıkamış'ta e, birçok askerimiz dondu, e, orada vefat eden şehitlerimiz var. Ama artık öyle bir yere geldik ki yani e, aklınıza ne geliyorsa bir şekilde teknik tekstil sayesinde üretebiliyoruz. Çok katmanlı, üç katmanlı soğuk iklim ürünlerinden tutun da işte e, terlemeye karşı sizi e, rahatlatacak, ferahlatacak ürünler mevcut. Aynı zamanda işte gömlek altında kimsenin fark etmediği balistik korumalar da üretebiliyorsunuz. Dolayısıyla hani birçok şeyler üretmek mümkün. Şu an e, bizim askerlerimizin giydiği çok çeşitli ürünler, çok farklı ürünler var. Mukavemeti yüksek, üzerine giydiği kıyafet renkleri bozarmayan, renk astıkları çok iyi, mukavemetleri gayet iyi. Ee, bir yirmi sene öncesinin kıyafetlerine göre şu an giydiği, Türk askerinin giydiği kıyafetler üst standartlarda, NATO'nun da üstünde standartlarda gayet güzel ürünler.
Yani askeriye ve emniyet ağırlıklı çalışıyoruz anladığım kadarıyla.
Şimdi e, teknik tekstilde sadece onlar yok. Bir itfaiyecinin ürünü de üretirsiniz. Outdoor dediğiniz ürünü de üretirsiniz. Ama bu savunma sanayi e, özelinde olduğu için genelde buraya bu tarz ürünler getirdik. Fuar, Saha Expo, savunma sanayine hitap eden bir fuar. Dolayısıyla buraya getirdiğimiz ürünler genelde savunma sanayi, askerimizi giydirdiğimiz, polisimizi giydirdiğimiz ürünler.
Yani ürün gamı geniş.
Tabii yani çok farklı ürünler olabilir. Burada mesela bir itfaiyecinin yanmaz ürünü de olabilir, F R'lı. Ya da onun dışında bir e, postane görevlisinin giydiği ürünler olabilir. E, Ya da bir bankada çalışan güvenlik görevlisinin ürünü de olabilir. Yani aklınıza gelebilecek teknik tekstilin kullanıldığı her türlü kı- e, kılık kıyafet bizde ya da kumaşı bizde üretilebiliyor. Şimdi artık Türk ordusunun e, ihtiyaçları çok çeşitli. Sızma harekatı yapan, e, bu tarz operasyona giren askerlerimiz özellikle termal kameraya yakalanmayan özel kıyafet ihtiyaçları duyuyor. E, bu tarz ürünler de çok özel. Tüm dünyada bunu yapabilen birkaç firma var. E, ÖZTEK de bunlardan bir tanesi. Bu tarz ürünlerle bizim keskin nişancılarımız daha güvende, daha korunaklı bir şekilde düşman bölgesine sızma olanağına sahip oluyor. Geçmiş yıllara baktığımız zaman evet bazı eksiklikler vardı ama artık günümüzde Türk sanayisi de belli bir doygunluğa, belli bir bilinç seviyesine, know-how'a ulaştı. Dolayısıyla artık biz de dünya standardında hatta öncülük yapacak şekilde ürünler üretip e, tüm dünyaya, Türkiye'mize e, sunuyoruz. Türk askerimizin hizmetine sunuyoruz. Bu şekilde biz de kendi üzerimize düşen görevi yerine getiriyoruz.